Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
on altıncı bölümden herkese selam arkadaşlar. Ve şöyle doksanlık bir Paskalya kesim ile videoya başlayalım dedim. Bakalım büyülü yumurta atacak mı bize? Futbol topu etkinliği başladı bu arada. Vallahi bütün arkadaşlar koşur. Direkt futbol topu alınır yazdı adam ya. Daha Draga şimdi başladı. Ne varmış burada da? Cennet cevheri. Daha lonca yerleri açılmadığı için cevherlerin pek bir anlamı yok. Askerler geldi. Hava kılıcı patladı. Şöyle bir hava kılıcını açalım. Domuzla keselim. Biraz damage'imiz birazcık olsun artar. İnşallah diyoruz. Bakalım atacak mı bundan büyülü yumurta? doksanlık Paskalya'nın kesimi beni çok zorlamıyor. Ve büyülü yumurtayı attı. Süper. Hemen şöyle videoda sizinle birlikte açalım ve içinden yank çıkacak. İçime doğdu. Mavi inci çıktı lan. Yank çıkmadan pek de bir fark yok zaten. Ha yank ha mavi inci. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle bir giriş yapmış olalım. Bakalım bugün neler yapacağız. Hep birlikte görelim. Evet beyler, şöyle şu an top etkinliği olduğu için hemen geri döndüm. Aklıma geldi. Şu an herkes pot, e, top kasmaya gitti büyük ihtimalle. Dedim ki şu an Paskalyalar bomboştur abi. Geldim. üç tane kestim. iki tane attı. Dedim dördüncüde de videoya girip arkadaşlara göstereyim dedim. Bakalım bundan atacak mı? yirmiliklerden daha güzel atıyor ama bakalım şansımıza onluk metinden atacak mı? Şu an denememizi yapıyoruz. Bundan da atıyor ama diğerine oranla biraz daha düşük. Hadi bakayım. Hop, büyülü yumurta. Şahane. Üçüncüden de attı. Bu arada onluğu keserken çok fazla şey düşüyor. Kolye falan çok fazla düşüyor. Bu kolyeleri alalım. Ve düşük levelli oluyor. Bunların içinde H P'li çıkarsa sağlam para eder yani. Bakalım. Tabii ki de yok. Şunu da atalım. Aa, bir tane daha var. Tahta kolye atıyor. Gördüm. Bakıyoruz abi. Bunda da H P yok. Bir de şu an Frank olduğu için vuruşumuz da artıyor. Çok güzel. Bakalım böyle var mı başka buralarda. Yan yana bile olabiliyor. Şu an gerçekten boş. Herkes büyük ihtimalle. Bir de son günlere yaklaştık artık. Biraz insanlar salmaya başladı Paskalya'yı. Asıl şu an hani güzel etkinlik dönüyor. Ben şimdi C H atayım arkadaşlar. Bir sonraki metinde tekrardan göstereyim size. Evet beyler, şöyle bir Paskalya daha buldum. Bu arada facecam'de şu an ben hayalet gibi gözüküyorum. Onu fark ettim. Neyse artık şu Paskalya'yı kestikten sonra düzelteceğim. Odanın ışığına göre birazcık ayarlarıyla oynamak gerekiyor sürekli. Şu an ışık açmadım. Gün ışığında, o yüzden biraz böyle bir şey var ama. Bakalım çarda bu çar yeni, şu an on dört level. Şunları kesince bir hava kılıcı açayım. on beş oldu mu şöyle bir yirmi eşya bonuslu e, gümüş bileziğimiz var. Onu da takacağım.
Şöyle hop lan ne oldu orada? Lag mı girdi? Bir anda döndü ekran. Her neyse. Oo, çok sağlam Lykos geldi. Bakayım çar dayanacak mı? Şöyle ayakkabısı artı dokuz beş Efsun. beş, beşte kritiği var. bir buçuk K P beş kritik. Hadi be dayan lan, yatma sakın, yatma sakın yatma. Vallahi toplayamayız bir daha bu şekilde. Vallahi toplayamayız. Eyvah yattı. Şimdi ayvayı yedik. Şu bileziği hala levelimiz yetmiyor ya. Zırh artı dokuz. H P'siz keşke ona bir Efsun ekleyip H P getirseydik. Şöyle bir kaçalım az bir şey. Frank'ımız var burada. Gelin bakayım buraya abicim. Gelin buraya. Allah çok kötü geliyor. Dur lan Manuel. Ben bunu aslında şu şekilde keserim arkadaşlar. Canı çünkü az kaldı. Kaçma taktiği yaparak keseceğim. Çünkü bunlarla başa çıkamayacağım. Çok fazlalar. Yok la aslında çok da bir şey yokmuş ya. Ben bunu keserim abi dur. Az önce çok can gittiği için yapmışız. Paskalya ile savaştık. Şu gümüş bileziği taktık mı rahatlıyoruz ya. Lan büyülü yumurta nerede? Abi büyülü yumurta var var. Orada bir, bir yumurta daha var. Gördüm ben. Şu an sadece aa vallahi varmış ha. Sadece kendimi avutmaya çalışıyordum derken birazcık kasalım. Videonun ilerleyen sürecinde birlikte açarız arkadaşlar. Gerçekten şu an arkadaşlar futbol topu kasmaya gitmiş. Şahane yani. Ortalık kaynıyor. Paskalya'nın da son günleri. Biz de biraz faydalanalım dedik arkadaşlar. Her neyse ben şimdi birazcık daha dolanayım bakayım var mı buralarda Paskalya. Evet beyler şöyle yapayım dedim. Ee, baktım Paskalyaların hani bayağı bir azaldı. Biliyorsunuz saatte bir düşüyor, saat başı düşüyor. Ben de o sırada dedim niye boşlukta hani boş boş dolanayım ya da boş durayım. Direkt geldim abi. Şaman zaten şu an otavda benim kasılıyor arkadaşlar. Sürpriz olacak onun da leveli. Bayağı güzel gidiyor. Bakalım onu da göstereceğiz sizlere. Yakın bir zamanda piyasaya çıkacak abi o çarda. Şahane kasılıyor şu an. Şimdi bakalım neler atmış. Ben de o sırada dedim işte en azından geleyim burada E T P'mi kasayım. Ondan sonra bir iki B K'ydı bilmem ne ıvır zıvır. Zaten şam, şamana da tej gerekiyor. Tej de belki düşer dedim. Henüz tej düşmedi ama başka bakayım önemli bir şey yok. B K ne? Ejderha dönüşü. Şöyle koru direkt gönderelim şuradan. Bu arada top da düşüyor ufaktan. Top etkinliği var biliyorsunuz. Şimdi şöyle turlarımı atayım. on dakika sonra Paskalyalar düşecek. on dakika sonra Paskalya çarıma geçeceğim. Zaten direkt karakter değişikliği yapıp Paskalya. Yarım saat Paskalya, yarım saat map takılacağım. Bugün genel olarak böyle yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani full metin keseyim, farm yapayım. Zaten şamanın bir yandan şu an kasılıyor.
Bazı şeyler artık yoluna oturmaya başladı. Biliyorsunuz arkadaşlar, daha bundan on bölüm önce çarı toplamaya çalışıyorduk yani. Çarda item yoktu biliyorsunuz. O bölümlerden izleyenler zaten detayları bilir. İzlemeyen yeni hani bu bölümlerden başlayan arkadaşlar için de söyleyeyim. Ben bu çarı daha öncesinde oynamıştım. Oyunu bırakmıştım abi. Oyun sonu yapıp itemlerin hepsini satmıştım. Arkadaşlara vermiştim. Daha sonrasından Metin ikiye başladım. Sancak serverında hani tekrardan bu çarla dedim bu çarı devam edelim. Oynayalım dedim. Başladık abi çarı toplama serüvenimize. Çar hani şu an gayet güzel oldu. Yani e, büyülü ormanda metnimizi çatır çatır kesiyoruz. Ondan sonra map'te çok güzel metinimizi kesiyoruz. Farmımızı yapıyoruz. Henüz bosslara falan tam olarak giremedik. Onun için de şamanımı hazırlıyorum arkadaşlar. Şamandan yüz level olsun. Yani şu an yüze doğru kasmaya çalışıyoruz. Bakalım yüz level olursa onunla birlikte en azından farm'a gireriz. Razador'a girdiğimiz zaman mesela şu an ben tek başıma bir kere Razador denedim arkadaşlar. Gerçekten zorluyor beni. Bayağı zorluyor. Eğer şamanımı yüz level yaparsam onunla birlikte girerim. Şamandan artımı alırım. Çatır çatır keseriz artık Razador'umuzu falan diye düşünüyorum. Çünkü ateşli itemlerim falan tamam. Her şeyim tamam abi. O yüzden bir tek şamanım eksikti. Şamanımızı da kasıyoruz şu an. İnşallah onu da yüz level yapacağız kısa bir süre içinde. yüz level yaptıktan sonra bunu da yüz beşe atacağım arkadaşlar. Bir orak alacağım eline. Artık artı sekiz ya da artı altı falan bir orak alırım. Şöyle hava kızını yakacağım da yine lag girdi ve oyundan attı abi ya. Şu lag sorunu gerçekten çok can sıkmaya başladı. Neyse oyuna girsin bakalım. Evet beyler, açtım oyunu. Bayağı bir sıkıntı yaşadım. Oyundan komple attı falan. Geldiğimde neyse metin kesen olmamış. Canı da bayağı neredeyse dolmuştu. Şimdi futbol topu da atıyor ufaktan. Hani özellikle böyle futbol topunu hani üç bin dört bin tane kasacağım deyip hani üçüncü katta ikinci katta hani kesecekler dışında slot keserek ikinci köyde falan kasmak yerine arkadaşlar ikinci köyde gidin mesela metin kesin. Metin yanına gelen slotlardan düşsün. Hem metininizden farmınızı yaparsınız hem yanında futbol topu düşer. Ufak bir detay bu da arkadaşlar. Şöyle beceri kitabı. Korunma artı üç. Onu niye aldım bilmiyorum. Onu atalım. Unutkanlık. Bundan sonra bir de unutkanlıkları biriktirmeye başlayacağım arkadaşlar. Unutkanlıkları e, pazara atacağım. Mesela şu artı beş yayları da aslında pazara atmak lazım ya. Ya da pet maması olarak bizim pete yedirelim bunları ya. Şunu böyle peti besle yapalım bir. Bakayım başka ne vardı? Kara büyü vardı değil mi? Bunları mesela pete yedirmek mantıklı oluyor. Bakayım kurt atlayışı B K. Bunu atacağım. Artı dört taş düşürmüştük. Mesela şunu bir yedirelim. Ve şu an Paskalya'nın saati geldi. Şu Paskalya'yı da açayım, ne çıkacak? Zen çıktı içinden. Olsun, o da iyi.
Ben şöyle hemen karakterimi atayım. Paskalya'nın şu an saati geldi. Paskalya avına çıkayım arkadaşlar. Beyler neredeyse bir beş dakikadır şu metinle uğraşıyorum. İçinden o kadar çok Lykos geldi ki en son aklıma geldi. Götürdüm, şurası artık korumalı alan. Korumalı alana girdiğiniz zaman arkadaşlar slotlar otomatik olarak ölüyor. Yani yok oluyorlar direkt. Orada ölüyorlar. İtem düşmüyor içinden ama en azından o şekilde kurtulabildim şeylerden, Lykos'lardan. İnanılmaz çok geldi yani. Yani bu şunun neredeyse dört yere falan bu kadar geldi. Lan baktım olacak gibi değil. En son oraya kaçırdım kesemeyeceğimi anlayınca. Şimdi de şöyle metnimiz patladı. Hadi bakalım. Büyülü yumurta bundan atmaz diye düşünüyorum. Çünkü bayağı uğraştırdı beni. Şu an zaten yerler karışık. Şöyle tek tek bakıyorum. Göremedim de büyülü attığını ama. Büyük ihtimalle atmadı zaten. Aynen. Şimdi aramaya devam arkadaşlar. Şu an vallahi ben göremiyorum. Biraz daha bakacağım ona. Bir Paskalya daha buldum arkadaşlar. Burada C H atacağım. Bakalım burada daha fazla bulabileceğim. Çünkü bütün haritayı bayağı bir dolandım. Bulamıyorum. Değerli taş parçası da düştü. Onu da alalım. Çok güzel. Ne oluyor lan? Bir anda hepsi ölünce dedim herhalde bot bot hile mile bir yerlerden geldi ama. Güzel, sıkıntı yok. Hadi bakalım, yirmi eşya düşürmeli C, e, gümüş bilezimize taktık. Eldiven de takılı artık, atman lazım abi. Bak bundan da atmadı değil mi? Attım zaten iki tane atıyor gözüküyor. Yine de her ihtimale karşı şöyle yakınlaştırıp bakacağım. Ama bundan da atmadı bak. Bir tane Paskalya attı. Yok, büyülü yumurta atmadı. Şöyle tek tek bir bakayım da yine de gözümüzden kaçmasın abi. Neyse bunların isimleri açılıyor zaten. Son en son düşen ismi açık kalıyor. E, ismi daha açılmamış oluyor. Oradan da anlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yine yok abi. Abi daha ne yapayım ki? yirmi eşya düşürmeli. Gümüş bilezik var. Hırsın eldiveni takılı. Zaten zor bulunuyor. Bari her bulduğumuzdan atsa güzel olacak ya. Her neyse. Sistemi eleştirmeyelim. Biz tekrardan aramaya devam edelim. Evet arkadaşlar, bir tane buldum şöyle. Hem şurada bir hile bot var. Bakın arkadaşlar. Hem o hile botla uğraşıyoruz. Hem Paskalya'yı kesmeye çalışıyoruz. Bravo gerçekten. Ama biz güçlüyüz abi. O yumurta da bana düşecek. Bak hile geliyor. Sıkıştırıyoruz, bir şeyler oluyor. Ulan yürü lan. Ya gerçekten hani Paskalya ile boğuşurken hilenin gelmesi de süper ya. Ölecek şimdi. Hiçbir şey de yapamayacak. Ulan yine metni kesmek bize kalacak bak. Ha vallahi şu hile, hileler yüzünden hani şimdi bunu kesmek de bir açıdan biraz şey. Ama ben kendim kesiyordum. O geldi yani. Lan çık. Gerçekten yani ya şu hilenin de buradan arkadaşlar hani bu videodan ticket'ını alıp atabilirsiniz. İsmi falan gözüküyor. Zaten random bir ismi var.
Şöyle slotları bir çekip metin canı pek kalmadı zaten. Hızlıdan keserim ben bu metni diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Kesebilecek miyiz? Slotlar ah be, sersemlik atmasalardı bu metni patlatırdım. Yine bir sersemlik. Hadi hadi hadi. Büyük ihtimalle hile direkt vurmaya kalktığı için şey yapamıyor şu an. Çok güzel. Şimdi buradan büyülü yumurtayı bulabilirsek bulacağız. Eğer düştüyse. Yani üç metindir de düşmezse gerçekten acayip. Şu an bir dikkat arıyorum. O kadar çok da item düşüyor ki. Zaten o adama düştüyse alıp gitmiş almıştır. La bana düşmüş. Süper. Hemen onu alayım arkadaşlar. beş tane yumurtamız hazır. Tekrardan C H atacağım. Evet arkadaşlar, bir tane şöyle Paskalya buldum. Şu an ay ışığı etkinliği başladığı için oyun biraz, e, buraların biraz sakin olduğunu düşünüyorum. Fazla da bulamıyorum. Şaşırtıcı, bilmiyorum yani. Ay ışığı kasılırdı normalde. Herkes ay ışığını çok kasardı falan, severdi ama. Her neyse, bir tane bulduk onluk. Bilmiyorum, on beş level olduk. Normalde yirmide bile attığını gördük ama. Aa, ay ışığı da attı. Güzel. Bakalım atacak mı? Kesmeye devam ediyoruz. Bunları açsak mı artık? Ne yapsak bilmiyorum ki. Evet, bir yumurta attı. Çok güzel. Şurada ay ışığı sandığı da var. Onu da görüyorum. Ay ışığını da alalım. Başka var mı ay ışığı? Ee, tahta kolye falan. Kolyeleri de almak gerekiyor çünkü içinden H T'li çıkma ihtimali var. Ayı kardeş bir şekilde alalım şunları be. Tahta kolye de şurada var. Ha gayret. Ya bir çıkın dayı be. Vallahi öyle bir yerde durdunuz ki. Tahta kolyeyi de sizinle bir bakalım şunlara. Bakın. Delici iki. S P üretimi. Başka da bir şey yok. Yani şansa yüksekte gelebilirdi. Şöyle ay ışığını da kenara alalım. Hemen ben burada bir C H atayım. Şansa belki çıkar. Umut ediyoruz çıkmasını. Bu arada arkadaşlar şu an Sırlar Yüzüğünü bedava olarak e, Nesne Market'ten alabiliyorsunuz. Onu da unutmayın. on altı level oldu. Ben hani on beş on altıda takarım diyordum. Şimdi aklıma gelmişken onu da taktım. Şöyle bakıyorum yine, dolanıyorum C H atarak ama e, vallahi Paskalya bulmak zor ya. Hani bakımdan sonra falan çok güzel oluyor. Bu aklınızda olsun arkadaşlar. Bakımdan sonra direkt girin böyle. Yeni bittiğini anı kovalayın. O zaman çünkü millet daha hani bakımın bitip bitmediğinden haberdar olmadığı için şansa çok güzel Paskalya yakaladığımı bilirim yani. Şimdi altı tane oldu. Sizinle bunlar arasında açmaya başlasak mı? Daha kasar mıyım? Onu da emin değilim. Ama insan da böyle bir bulaştım da bırakamıyor da. Acaba bir tane daha bulur muyum diye. Böyle uzağa da alalım da daha bir geniş açıdan görelim. Burada bulsak zaten bir şey fark etmez. Buradaki insanlar keser yani bunu. kırk kırk beş olduğuna bakmayın. Oradaki ya da yüz olduğuna. Dayanamayıp keserler. Ben biliyorum. Şöyle bir kere de başıma bir şey gelmişti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. yetmiş beş levelken benim çar savaş metni kestim. Öylesine kestim yani. Bir tane savaş metnini kestim. İçinden B K attı arkadaşlar. Hani videoda falan değildim. Bu zaten yeni olan bir şey de değil. Bundan bir yıl önce falan olan bir şey.
Gerçekten çok şaşırdım hani. Atmaması lazım yani yetmiş beş levele savaş metninden B K atması gerçekten biraz şaşırtıcı ama atmıştı yani. Neyse ben birazcık dolanayım bakayım, bulduğum zaman videoya girerim. Bulamazsam da artık şu e, büyülü yumurtaları açarız arkadaşlar sizinle birlikte. Evet beyler, bir Paskalya daha buldum. Az önce de bir tane buldum. Videoya tıkladım. Videoyu kaydetmemiş. Oradan da bir tane düşürdük. Bakalım bundan düşecek mi? Dediğim gibi cidden e, bulması biraz daha kolaylaşıyor. Başka etkinlik olduğu zaman. Yani şu an ay ışığı olduğu için bütün server büyük ihtimalle şu an ay ışığı kasıyor. Tek, tek tek insan e, şeyde Paskalya eventinde. Biz de bundan faydalanıyoruz. Çünkü ben ay ışığında arkadaşlar yani sevmiyorum ya. Sürekli slot kes kes kes. Bir de üçüncü kat muhabbetini biliyorsunuz. Sürekli orada hani kavga çıkıyor. O benim odamı aldı. Millet milletin odasına çöküyor falan. Ben böyle durumlarda kafayı yiyorum. Hadi atmadı bundan. O yüzden hiç o muhabbete girmek istemiyorum abi. Bakayım B P var mı? Yok. Başka bir şey yok. Bundan atmadı. Her neyse. Ben hemen burada C H atacağım. Büyük ihtimalle burada bir tane daha vardır. Bulalım bakalım bir tane daha. Evet arkadaşlar, şöyle bir ikinci köye gireyim dedim. Başlangıç tarafında yirmilik metin olabilir dedim ki gerçekten varmış. Artık bundan sonra buraya da bakacağım. Çünkü harita büyük. Genelde insanlar bu alt tarafta arayacağını düşünüyorum. Üst tarafa fazla bakan olmaz diye tahmin ettim yani. Tahminimce öyle düşündüm ve geldiğim gibi buldum yani. Ve şu an hani saatin başı da değil. Normalde atmadı lan. Saat başlarında Paskalya atar. Şu an tam buçuk yani. on bir buçuk şu an saat. Ona rağmen bulduk. Şansımız atmadı ama ben burada bir C H atacağım. Bakalım diğer C H'lere bakacağım. Arkadaşlar vallahi bir tane otuz levellik metin buldum. Onunla boğuşuyorum. Kesebileceğimi zannetmiyordum ama şimdiye kadar sadece güçlü, e, şuradaki güçlü büyük slotlardan bir de e, yengeç geldi. Akrep mi yengeç mi? Ondan geldi her neyse. Akrep akrep pardon, yengeç değil. Şu akrep kuyruğu düşenlerden. Vallahi ufak ufak vuruyoruz ama e, biraz da tedirginim böyle. Bir anda çok yüklü slot gelirse patlarız yani. Aslında yirmi levellik bir çarla çok rahat kesilirmiş bunlar. yirmi level kılıcı alıp öyle öyle de yapabilirim aslında ya. Yüzüğü çıkarıp yirmi yapıp ikinci köyde de takılabilirim. Çünkü gördüğünüz gibi bu yengeçler falan hani aşırı bir can götürme şeyi yok bunların. Ya da bizim çar çok sağlam. Zaten itemleri biliyorsunuz. Şunları bir şöyle kılıç çevirme atıp birkaçını indireyim en azından. Binelim Manu'ya. Yani bir tek uzun sürüyor kesmesi ama sonuçta bulduktan sonra uzun veya kısa sürmesinin pek önemi yok. Önemli olan atması abi. Yani attıktan sonra isterse uzun sürsün. Sonuçta map'te doksanlık da kesiyorum. Onlar da gayet uzun sürüyor. Atmadığı da oluyor tabii. Atmadığı zaman insanın bir morali bozuluyor ufaktan. Ulan diyorsun beş altı dakikadır uğraşıyorsun bir tane metini kesmeye.
Ama ben atacağını düşünüyorum. Hedefim de şimdi on tane yapıp on taneyi açmak. Biliyorsunuz her bir büyülü yumurta üç kere açılıyor. otuz, otuz tane yumurta demek. O otuz kere açarız artık. Videoda gösteririz neler çıkacağını da. Bugün bunları yaptım biliyorsunuz. Şaman Otav'da kasılıyor. O yüzden fazla bir şey yapamıyorum. Şaman kasıldığı sürece ben de böyle farmımı yapacağım. Zaten Paskalya'nın son günleri yani. Birkaç gün şöyle dişimizi sıkıp adam akıllı kalsak aslında. Çünkü arkadaşlar biraz artık şeyi yaptı. Hani çok fazla metin kovalamıyorlar. Biraz sıkıldılar. Aslında tam şu an zaman. İlk günler çünkü herkes çok fazla koşturuyordu. Eyvah. İşte bu maymunlardan korkuyordum. Bu maymunlar çünkü yüksek, yüksek level. Neyse manumuz var. Çok hızlıyız en azından. Kaça kaça mı kessem ne yapsam ama birkaç grup daha gelirse bu sefer yatarız. Şu maymunların birazını en azından eriteyim şöyle. Vallahi nereden baksak bir beş altı dakikadır bununla uğraşıyorum ben herhalde. Bir de başı vardı bunun. Ee, oo, çok sağlam vuruyorlar abi. Buraya yirmi level veya yirmi beş level, hatta yirmi bir yapıp artı dokuz beşgen takacaksın sersemlikli. O zaman çok güzel iş görür burada. Seneye daha farklı bir planım var. Seneye Paskalya'da eğer hala daha oynuyor olursam arkadaşlar, şimşekli item dizeceğim ve map'teki doksanlık bütün Paskalyaları ben keseceğim arkadaşlar. Çünkü map'te Paskalya kesenler, kesen arkadaşlar yok. Çok nadir denk geliyorum. Kimse kesmiyor. Boş duruyor orada. Saatlerce Paskalya'nın durduğunu görüyorum. Ben gittiğimde kesiyorum ama şimşekli item takmadığım için şu an şimşekli itemlerin hepsi şamanda. Şimşekli item takmadığım için beni zorluyor. O yüzden seneye şimşekli itemlerimi komple dizeceğim. Full şimşek. Gideceğim abi. Allah buradan da çok insan geçiyor C birde olduğu için. Az önce bir tane yetmiş beş geldi, bir iki metne vurdu. Ondan sonra bıraktı gitti. Her an biri dalabilir. Neyse metnin canı az kaldı. Allah videoya girdim yarıya girince dedim bu kadar uzun sürmez ama. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanaldaki çekilişe de katılmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim aklıma gelmişken. Çekilişimiz var biliyorsunuz. Şu arkadaş katıldı ama katılmayanlar varsa bu videoyu görüp onlar da katılsın. dört yüz elli app veya on won vereceğim. on won'u Ege serverında vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yani diğer serverlarda zaten veremem. dört yüz elli app'i istediğiniz serverda veririm. Orada hani app kuponu çekip app kuponunu alırız abi. Hadi bakalım. Patlıyoruz. Hadi patlıyoruz. Yakmıyor hava kılıcını. yüz yüz vura vura doksan yedi vura vura kesiyoruz metni. Bundan daha tarttık bak. Canımızı verdik burada. Hadi koçum. Hadi koçum.
Atmadı lan. Ulan yarım saattir ben bu metinle uğraşıyorum bak. Eldivenim de takılı. Ya işte böyle oldu mu insanın moralini bozuyor, sinirini de bozuyor yani. Sadece moralini bozmuyor, sinirini de bozuyor. otuzluk kesmeyeceğim bunu abi. Bununla yirmilik. Ben bununla birinci köye gideceğim yani. Birinci köyde de şu an kalmamıştır. on beş dakika sonra çıkacak. Ne yapsak bilmiyorum gerçekten şu an. Bakalım şöyle sağa sola ya. Buralarda buluruz belki. Şu an arkadaşlar saat yirmi üç elli üç. Bir yedi on dakika arası Paskalyalar gelmeye başlayacak. Yine döndüm birinci köye bakalım. Birinci köyde böyle ufaktan savaş metni falan filan takılıyorum. Dakika dolduruyorum. Şurayı üç tane daha Paskalya düşürmek amacım. Eğer düşürebilirsem bu akşam açmaya başlayacağız sizinle birlikte. Bakalım ne B K atmış. Ruh vuruşu. Artık para etmiyor ya. O yüzden atıyorum. Belki biri alır, kullanır. Vallahi bu noktadan aşağı doğru gitmeyi düşünüyorum. Bakayım. Şimdi normalde hep ben şu altta arıyorum ama bu sefer bu biyolog çevresinde yuvarlak çizmek istiyorum. Şöyle yapacağım. Bu noktadan başlayacağım. Farklı farklı alanlar deniyorum arkadaşlar. Şu, şu noktadan başlayacağım. Şöyle biyoloğun çevresinde dolanacağım, geri geleceğim. Her C H'yi buraya geldiğimde C H atacağım. Şimdi bakalım burada bir biz de karakterde bekleyelim şöyle. Mor iksir basmıştım. Dakikası bitmesin. beş dakika sonra başlayalım aramaya. Arkadaşlar şöyle bir tane onluk metin buldum. Saat başı geldi yine. Her saat başı atıyor abi. Ben şu alt noktada kesiyorum artık. İlk başta alt noktada kesiyorum. Bütün C H'leri dönüyorum. Ondan sonra şöyle kafama göre altlarda şuralara doğru, biyoloğun oraya doğru gidiyorum. Şansa bir tane daha buluyorum. Hadi bakalım şu üç taneyi daha düşürelim de birlikte açmaya başlayalım artık. Onu bekliyorum valla. Onluk metin kolay ya. Onluk metinde hiç kaçmaya bile gerek kalmıyor. Ama inşallah atar. Level farkımız da çok yok. Atmasını umut ediyorum. Hızlı da kesiliyor. Çok hoşuma gidiyor. İçinden bol bol da tahta kolye falan atıyor. Deri ayakkabı. H P'li çıkarsa şahane. Ve patladı. Vallahi göremedim ha. Hiçbir şey göremedim. Yine yok ya. Abicim son diyorum üç tane keseceğim. Bu akşam daha da kesmeyeceğim. Bırakacağım diyorum. Bak Paskalya. Bir yumurta yok. Bazen şöyle sağa sola da attı oluyor. Slottan falan atıyor ama yine atmamış. Şöyle bunda H P yok. Bunda var mı? Yavaşlama bir var. H P yok. iki K P'li bir ayakkabı atsaydı iyi olurdu. Her neyse. Aramaya devam. Bu sefer atacak arkadaşlar. Az öncekinde atmadıysa bu sefer artık atması lazım. Tilkiler çok güzel ya. Çöl tilkisi. Ya anında ölüver. Bak yine geldi. Kocaman kulaklı. Bak yine geldi. Patır kütür geliyor ama. Hadi bakayım. Çok da hızlı kesiyoruz aslında. Ha. Vallahi şahane gidiyor.
Muratlar gelecek. Murat, çöl tilkisi, ayılar derken beyaz zeminli okçu ve Pascal büyülü yumurta. Büyülü yumurta hani lan büyülü yumurta? Oğlum niye büyülü yumurta atmaz oldu bu ya? Allah Allah. Herhalde biz bugün, bugünkü şeyimizi doldurduk, sınırımızı ya. Vallahi millet görüyorum envanterlerce dolduruyor. Biz kaç tane kesiyoruz? Sinir oldum şimdi bak ya. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane de son olarak savaş metnini patlattım. Allah bu artık saat on ikiyi geçti. on iki buçuk oldu. Son seride de Paskalya yakalayamadım. Yani yakaladığımdan da atmadı. O yüzden şöyle bir sağıma soluma da son bir kez bakınayım. Şu Paskalyaları açmaya başlayalım arkadaşlar sizlerle. Çünkü daha fazla açmayacağız. üç tane de ay ışığı varmış. Şöyle başlayalım. Mavi fasulye çıktı. Şahane. Cesur Pet kitabı çıktı. Leş. Liderin kitabı çok fazla birikti. Daha çıkmasa güzel olur. Nar suyu direkt çöp. Ayı sütü kötü. Yang çok kötü. Mavi inci bu da kötü abi. üç tane de ay ışığından birinden kutsama kağıdı. Güzel, ay ışığı için güzel bir şey. Akın yüzüğü çöp. Delici isabet. Onu da kullanırız. Şimdi otuz dakika bekleyeyim. Bunları açalım. Sonra bir otuz daha dakika sonunda sonuncuyu açarız ve videomuzu orada bitiririz. Son olarak bunların açımını izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yarım saat geçti. Hadi bakalım inşallah bunlardan güzel şeyler çıkar. Genç pet kitabı çöp. Büyülü bakır çöp. Yang çöp. Yang çöp. Zen fasulyesi yine çöp. Yang çöp. Abi yine yang çöp. İkinci tamamen çöp. O zaman üçüncü de efsane şeyler gelecek. Evet beyler, son yumurtaları açmaya geldik. Mikrofonu yanaştırayım şöyle. Açıyoruz. Yang. Diğerinden de full yang çıkmıştı. Aa, münzevi çıktı. Bunu ticaret depoya atarız zaten. Yan çarpı. Yang çıktı. Beyaz inci. O güzel. Mavi inci kötü. Mavi. Yani şu iyi abi. Münzevi iyi. Beyaz inci iyi. Onun dışında gerisi çöp çıktı ya. Vallahi bugünden sonra daha da belki iyi bir şey kasmam herhalde. Pek bir şey çıkmıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.
Bak seni pis ederim ha.